Peki yetmiş üç bin yıl önce ne olduğunu nasıl öğrendik? Cevap okyanusun dibinde yatıyor. Yüksek çözünürlüklü batimetrik haritalama kullanarak bilim insanları, Fogo'nun doğu kıyısından deniz tabanına kadar uzanan devasa enkaz alanını izlediler. Parçalanmış kayalardan oluşan bu su altı izi, o kadar büyük bir çöküşün hikayesini anlatıyordu ki, bu ancak bir yanardağın çökmesinden kaynaklanmış olabilirdi. İç kesimlere atılan kayaların radyokarbon tarihlemesi aynı zaman çizelgesini destekledi. Hepsi tek bir yıkıcı olaya işaret ediyordu. iki bin on beşte İngiltere ve Almanya'dan ekipler, enkazın boyutunun ve yayılımının bir megatsunaminin bilgisayar modelleriyle nasıl eşleştiğini gösteren çalışmalar yayınladı. Ve yakın zamanda yeni uydu görüntüleri daha önce görülmemiş potansiyel heyelan bölgelerinin yeni işaretlerini ortaya çıkardı. Bir zamanlar bu tehlikelere kör olan teknoloji, şimdi geçmişte gömülü geleceği görmemize yardımcı oluyor. Ancak riski görmek, ona hazır olmakla aynı şey değil. Dünyanın kıyı şeritleri Eyfel Kulesi'nden daha yüksek bir dalgaya hazır mı? Bilim hayır diyor.